Evet, röleden olduğunu ya da yakıt pompasından olduğunu tahmin ettiğim sıkıntımız şöyle. Şimdi şu anda evet, gaz yemiyor. Bıraktığım zaman tekrar bakalım. Şu anda evet, gaz yemiyor. Şu anda pedala bastığınızı farz edin. Evet, patladı. Nereden patladı? Büyük ihtimalle manifolddan patladı. Yine gaz yemiyor. Patlayacak mı bakalım. Birazdan akış metreyi çektikten sonra tekrar deneyeceğim aynı şeyi. Şu anda boşta. Gaz yeme normal. Evet, gaz verdiğimiz zaman rölantiden çıkıp da nereden patlıyor acaba? Akış metre çıktıktan sonra herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Akış metre ile sıkıntı var. Tekrar son kez akış metre ile.